Daha merhabalar. Bugün 27 Şubat 2023. Stüdyomuzda Neyzen ve aynı zamanda bestekar Erdinç Bal hocamızı ağırlıyor olacağız. Kendisiyle Büyük Akdeniz depremine sosyolojik ve sanatsal açılardan bakacak. Hatay, bilindik adıyla Antakya izlenimlerini konuşacağız. Kıymetli hocam, hoş geldiniz. Bizi kırmadığınız için yayınımıza değer kattınız.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Kanal 5 yönetimine, ekibine, sizlere Hatay'ın sesi olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Geride kalan 21 günde ağırladığımız konuklarımızın tümüne geçmiş olsun. Devamında ise başınız sağ olsun dedik. Sizlere de hem geçmiş olsun hem başınız sağ olsun diyoruz efendim.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Sevgili izleyiciler, Erdinç Bal hocamız Ankara'da ikamet etmekteydi ve 6 Şubat sabahında meydana gelen Büyük Akdeniz depremini duyar duymaz kendi imkanlarıyla yola revan oldu. Uzun bir süre orada kaldı. Oradaki arama kurtarma faaliyetlerine, yardımlara ve tahliyelere de şahitlik etti. Ve ayağının tozuyla biz kendisini Kanal 5 Ankara stüdyolarında ağırladık. İstedik ki Büyük Akdeniz depremine dair özellikle de Hatay'daki izlenimlerini kendisinden dinleyelim. Ben soru faslına geçmeden evvel önemli bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Ne yazık ki Erdinç hocamızın çok sayıda yakını enkaz altında kalarak hayatını kaybetti. Ama Bal ailesinin son 21 gününü zehreden bir hadise daha var. O da kuzenleri Gül Kanmaz'ın o meşhur apartmanda Rönesans Rezidans'taki kayboluşuyla ilgili üzüntülerini dile getirmesini istiyoruz ama kıymetli yayın yönetmenimizden ekrana getirmesini de isteyelim. O tarihten beri ne yazık ki Gül Kanmaz ne ölüsüne ne dirisine rastlandı. Duyarlı vatandaşlarımızdan, izleyicilerimizden bu konuda varsa bilgi ve haberleri bizimle, kanalımızla paylaşmalarını arzu etmekteyiz. Tabii acının, bu hüznün sesimize de yansıdığını, bizi dumura uğrattığını anlıyorsunuzdur. Evet, kıymetli hocam, Hatay merkeze indiğimde gözlerime inanamadım. Hayalet bir şehir gibiydi. Binalar yerle bir olmuş, şehrin de %80'i yıkılmıştı dediniz. Önce buradan başlayalım, sonra Gül Kanmaz'la ilgili.
Eyvallah. Şu an tüylerim diken diken oldu.
Evet.
Tekrar aynı şeyi yaşıyorum. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum Ömer Faruk Hocam. Bizim göz pınarlarımız tükendi. Tükendi derken bu göz pınarlarımız nereye gitti? Bu göz pınarlarımız ukbada bir rahmet pınarına dönüşecek. Yani şunu istiyoruz. Hatay'daki bizim normal mal, can kayıplarımız dışında biz kültürümüze çok düşkün insanlarız. Hatıralarımızı kaybettik. Bu bizi çok büyük bir hüzne boğdu ama şunu da biliyoruz ki biz güle sevdalıyız. Güle ulaşabilmenin yolu dikendir.
Ne kadar güzel ifade ettiniz bu acının içinde, evet.
Biz şu anda güle sevdalı olduğumuz için Hataylılar 40 asırlık Türk yurdunda gerçekten memleketine aşık. Orası koca bir ailedir yani. Gerçekten öyledir. Hatay'ın tamamında bu kültür halen yaşanır.
İnşallah yine yaşanacak.
İnşallah bizim ümidimiz zaten bu yönde.
Temennimiz bu yönde.
Biz tüm dostlarımıza kaderin üstünde bir kader vardır. Vardan da öte bir var vardır diyoruz. Cenab-ı Hakk'ın nezdinde işin ne olduğunu biz tam bilemeyiz bizler kul olarak. Lakin yaralar sarılacaktır inşallah. İlk gün gerçekten aciz olduğumuz için bir korku filminin içinde gibiydik. Giderken 30 kilometrelik yolu Koçhisar bölümünde tipi vardı. 3 saatte gidebildik. Ben acizane yeğenimle hani yola çıkarken her şeyi göze almıştım ve orada şunu düşündüm. Trafik ilerlemiyor. Hani mazot arabanın alabileceği belli bir mazot seviyesi var. Bu tipi de dedim hani belki burada bize de şehit olmak nasip olacak.
Yani bunları da tasavvur ettiniz, düşündünüz, aklınıza geldi.
Evet, direkt yaşadık yani bunu. Çünkü <clears throat> benzinliklerin bazılarında da mazot yoktu.
Elektrik kesintisi de söz konusu.
Yani
Yani enerji hatlarındaki meydana gelen.
evet. Hatay'a indik, elektrik yoktu, hiçbir telefon yoktu.
Zaten indiğiniz anda, şehre girdiğiniz anda o şoku yaşıyorsunuz. O İkinci Dünya Savaşı görüntüleri falan bunun yanında hiç kalır yani. Her yer yıkılmış, kafanızı sağa çeviriyorsunuz yıkılmış, sola çeviriyorsunuz yıkılmış. Ve insanlar yağmurun altında bir çare bir şekilde, o çaresizliğin dip noktasını orada o anda görüyorsunuz. Yani büyük bir felaket olmuş. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz, elinizden bir şey gelmiyor. Bir anne, hiç unutamıyorum o sahneyi. Enkaz yere inmiş bina, 1 metre artık 2 metre bir seviye var. Küçük bir delik var, çocuk içeride yürüyor böyle. Sabah 5'te o enkazın başına gelmiş anne. Gece 12-1 biz oraya vardık. Halen çocuklarına umut olmaya çalışıyor. Çocuk, evet, o soğuğa rağmen ve elleriyle bizler işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
O soğuğa rağmen başında bekliyor.
Anne çaresiz.
Ve bu herhalde saat gece 1:30
Gece 12 ya da 1, 1:30 gibi, yani tam şimdi,
sularına kadar devam ediyor ve yardım ekibi geliyor, arama kurtarma ekibi geliyor.
evet, evet.
Hikaye herhalde mutlu sonla.
Tam o anda tevafuk etti, 1:30 gibi falan bir yardım ekibi geldi. O annenin sevincini, feryadını anlatamam size. Şimdi şöyle bir uyarı geldi.
Evet. Kimse giremiyor diye bir
Yönetmenimizle bir istişare edebilirsek,
belki bizim yayınladığımız linkten olabilir. Bu konuda belki teknik bir sorun yaşayabiliriz. Yayın yönetmenimizden rica edelim, kontrollerini gerçekleştirsinler.
YouTube üzerinden mi baksınlar yoksa?
Evet.
<clears throat> Evet.
Gidereceklerine olan inancımız tamdır. Yayınla ilgili bir akış sıkıntısı olduğunu düşünmüyoruz ama belki bazı arkadaşlarımız, izleyicilerimiz bu konuda şanslı olmayabilirler. Evet. Evet. Size yazan arkadaşlarımıza sıkıntı olmadığını, başka alternatif çözümler üretmelerini söyleyebiliriz. Evet, sayın izleyiciler, kıymetli konuklarımız, hayatın çaresizliği tabii ki yaşadığımız ömür içerisinde ne yazık ki şahit olduğumuz önemli parametrelerden biri. Deprem kadar acı olan insanların çaresizliğiydi. Bir battaniye ve bir şişe su için insanların yalvarma noktasına geldiğine, parayla bile alınamayan simit kavgasına, marketlerin yağmalandığına şahitlik ettiğinizi söylediniz hocam.
Şimdi yağma kelimesini Fikri Bey, gazeteci, hukukçu arkadaşımız, dostumuz, onu düzeltmemizi söylemişti, uyarmıştı.
Burayı biraz, evet dostumuz,
O bir şekilde farklı bir hukuki anlamda ifadesi varmış.
Yani marketlerden <clears throat> ihtiyaç olduğunu düşündüğümüz miktarın dışında hani araçları getirerek aynı şahısların defalarca böyle çuvallar dolusu, paketler dolusu şeyleri çıkardığına şahit olmuşlar. Burada tabii ki zaruri olarak onu bilemiyorum. Hani aç kalmıştır, bir dilim peynir almıştır, bir hani eğer zorla kırarak, dökerek değil de hani yıkılmışsa orada hani girilebiliyorsa onu bilemiyorum ama bir aracı oraya defalarca aynı şahısların getirip ne kadar ihtiyaç olabilir ki yani?
Evet.
Bunlar yaşanmış maalesef. Bazı yardım tırlarıyla ilgili haberler yapılmıştı. Tabii sözün bittiği noktada olduğumuzdan çaresizlik öyle zor bir şey ki insanların ayaklarında ayakkabıları yoktu. Babam diyor ki bir çift yeni ayakkabım vardı, göremedim. Baba dedim, insanlar gece yarısı 4'te uykularından depremle kalktılar.
Terlikle,
Birisi çaresizlikten girdi, en yakın bir sağlam ayakta duran bina neresi var? Girdi ayağına, çünkü arkadaşım diyor ki torunlarım var diyor. Küçücük çocuklar kocaman benim ayakkabılarımı şey yaptılar diyor. Giymeye çalıştılar.
yani orada bir gün önce genel durumu çok iyi olan, zengin diye tabir ettiğimiz varlıklı ailelerin, evet, makasın sıfırlandığı bir kıyamet senaryosuydu.
Evet, makas tamamıyla kapandı, sıfırlandı.
Terliğiyle, hatta terliğinin birini giyme şansını elde edemeyen insanımızın sokağa çıkma gayreti tabii her şeyin üstünde. Dolayısıyla her ne kadar o güne kadar malcanın yongası desek de hiçbir şeyin kıymet etmediği büyük bir felaket yaşadık.
Hiçbir şeyi yok. Eyvallah.
Evet, bir daha yaşanmamasını Cenab-ı Allah'tan diliyoruz.
Amin inşallah.
Son 100 yılda ülkemizde 1939 ile 1943 yılları arasında ve daha sonraki dönemde 1999 yılındaki Marmara ve son olarak 6 Şubat'ta meydana gelen Büyük Akdeniz depreminde 7 ve üzeri ölçekteki depremlerde ülkemiz ne yazık ki çok büyük kayıplar yaşadı. Ama bunlardan İkisi üst üste aynı günde Kahramanmaraş merkezli o büyük afette yaşandı. Evet, ekrana getirmesini isteyelim yayın yönetmenimiz Furkan Bey'den. Burada son 100 yılda özellikle Kuzey Anadolu fay hattıyla Doğu Anadolu fay hattında meydana gelen depremleri göreceksiniz. Tabii güney illerimizi de kapsadı. 11 ili etkiledi. 14 milyon vatandaşımız burada bir mağduriyet yaşadı. Evet, şu an ekrana getirdi Furkan Bey. Görmektesiniz. Koyu kırmızı renkle belirtilenler Türkiye'nin önemli fay hatları. İşte sol tarafta Ege üzerindeki yoğunluğu görmektesiniz. Bir de Erzurum, Erzincan, Tunceli hattından Marmara'ya uzanan Kuzey Anadolu hattını görmektesiniz. Diğeri de zaten son depremin yaşandığı ve güney illerimizi etkisi altına alan fay hattı. Bunu da birlikte yakınlaştırdı yönetmenimiz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Arap levhasına yaklaşık 3 metrelik bir kayma yaşandı. Evet, bu bahsini ettiğimiz son 100 yılda meydana gelmiş, bir kara parçasında meydana gelmiş en büyük depremlerden biri ne yazık ki ülkemizde cereyan etti. En çok neyin eksikliğini hissettiniz kıymetli hocam? Yani hani orada dile getirmiştiniz işte mobil baz istasyonu ve jeneratör. Benim en çok dikkatimi sigara dediniz. Evet, bu konu hakkında ne dersiniz?
Şimdi sigara, ben sigara kullanmayan bir insanım ve sigara kullanımına karşı bir insanım.
Evet.
Orada şuna dikkat çekmeye çalıştık. İnsanların hiç tahmin edemeyeceğimiz ihtiyaçları olabilir bu tarz durumlarda. Çünkü bir kişi, yani düşünün ki sigara tiryakisi böyle bir felaketi yaşamış, şehrin neredeyse tamamı yıkılmış. Bu tarz bir şeye ulaşabilme şansları yok ve belki hani onlar adına kullananları çok bilmiyorum ama o tiryakiliğin çok kötü bir şey olduğunu söylüyorlar. Çok dayanılmaz bir şey olduğunu söylüyorlar. Belki hani bir tabiri caizse Neşet Usta'nın rahmetlinin dediği gibi bir cigara yakıp teselli olacak.
Hatta onunla ilgili ilginçtir. Kurtarılan vatandaşlarımızdan biri ağzında sigarasıyla çıktı hatırlarsanız, bilemiyorum.
Yani bu çok hani sağlık açısından ya da şey açısından tavsiye edilebilecek bir şey değil.
Önemli bir detay tabii ki.
Sadece bu olaya psikolojik açıdan yani bunu da bulamıyor insanlar.
Psikolojik açıdan yaklaşıyoruz. Evet.
Yani bu da bir ihtiyaç. Tuvalet çok büyük ihtiyaç olmuş. Sular günlerce akmadı. Siz hijyeninize dikkat edin diye yuvarlak bir cümle kursak elde bir çare yok ki. Yani hani bir gün olsa eyvallah, iki gün olsa eyvallah.
Yardım için giden arkadaşlar diyorlar ki 3 gün tuvaletimizi tutuyorduk. Hani çaresizlikten.
Orada bölgedeki enkaz kaldırma çalışmalarında bir şeye dikkat çektiniz. O da biraz önce bahsini ettiğiniz hijyenle ilgiliydi. Dolayısıyla bu tehlike asbest tehlikesiydi. Peki bununla ilgili nasıl bir önlem alınabilir? Yani sağlık ve hijyen konularında eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Şimdi bununla ilgili uzmanlar konuşsunlar. Biz sadece böyle bir tehlike var mı diye dikkat çekiyoruz, soruyoruz.
Evet, dikkat çekiyorsunuz.
Diyoruz ki hani 100 milyon ton bir enkazdan bahsediliyor. Yani devletin rakamlarına göre bu enkaz kaldırılacak, bir yerlere dökülecek. Acaba bu boya malzemeleri hepsi hani çok kaliteli olmayabiliyor. Bu tarz bir sıkıntı da oluşabilir mi? Hani çevre açısından, sağlık açısından asbest tehlikesi oluşabilir mi?
Belki felaket anında ilk etapta müdahil olunmasa da ama yine de temkinli bir eylem planı söz konusu. Bildiğim kadarıyla Türkiye afetle mücadele planı çerçevesinde bu konular paylaşılmış paydaşlar tarafından, özellikle ilgili bakanlıklar ve o bakanlıklara bağlı illerdeki taşradaki müdürlükler vasıtasıyla.
Yani eyvallah. Ben rezidansla ilgili bir konuya dikkat çekmek istiyorum.
Tabii ki buyurun.
Benim babam çok iyi bir inşaat demir ustası. Yani 70'li yıllarda onun yaptığı lojmanlar, şeyler sağlam ayakta duruyor. Diyor ki hani inşaat mühendisi değilim ben. Ama binaların temellerine gömülen demir mesafesi
Fore kazıklar mı?
hiç kanca yapılmadan konulmuş ve bir mühendisin analizini izlemiştim. Diyor ki komple sıyrılıp çıkmışlar. Yani mühendislik açısından burada bir hata var mı? Hukuki açıdan bunu da kamuoyunun dikkatine sunmak istiyoruz. Bizim canımız gitti, canlarımız gitti. Daha cenazesine bile ulaşamadık. Gül Kanmaz kuzenim.
Evet.
O rezidansta yok şu anda. Ve buranın hani teknik açıdan ben izlediğimde video izledim. İnşaat mühendisi, akademisyen analiz ediyor. Çok ciddi mühendislik hataları olduğu aşikar ortada.
Evet.
Kıymetli izleyicilerimizden bir kez daha hatırlatalım. Gül Kanmaz'la ilgili bilgiye ve belgeye dair bir haber anlamında ifade ediyorum. Müjde anlamında ifade ediyorum. Erişenlerin şahsımızla, kanalımızla ve Erdinç hocamızdan, efendim kendisinden, sosyal medya hesaplarından irtibata geçerek bizimle paylaşırsanız mutlu kılarsınız. Dolayısıyla sevgili Kanmaz ailesine ve Bal ailesine de bu konuda metanet diliyoruz. Umuyoruz ve ümit ediyoruz ki kızımıza diri olması tabii ki temennimizdir ama o binada, o apartmanda, o rezidansta kaybolan 80'in üzerindeki vatandaşımızla ilgili DNA testlerinin de sonuçlanmasıyla birlikte bu sayının daha da azalması dediğim gibi temennimiz olsun.
Gelen haberlerde Telegram grubu kurmuşlar. Rezidansta kaybolanların aileleri. Hani bilgi teyide muhtaç tabii ki. Ama şöyle şüpheler var, bilgiler var. DNA testi yapıldığı halde yani bulunamayanlar var. Yani hiçbir şekilde eşleşmiyor ve yok. Enkaz tamamıyla kaldırılmış diyorlar. Dün hani geç saatlerde teyit ettirdim.
Yani enkazla birlikte gitme durumu olabilir mi? Yani bu bir ihtimal dahilinde olabilir mi?
Onu teknik olarak bilmiyorum. Ama bu kadar çok insan, hani bir kişi olsa, iki kişi olsa anlaşılabilir ama 80'in üzerinde insan yok.
Anlaşılabilir diyor. Peki bu şu tehlikeyi doğurur mu hocam? Yani organ kaçakçılığı, yani Allah korusun aklımıza geliyor ama yakıştırmak da istemiyoruz açıkçası.
Bunu devlet yetkilileri inşallah buna müsaade etmemiştir. Bu tarz şeyler olmamıştır.
Ya müsaade etmekten ziyade hani dikkatten kaçabilir. O esnada tabii ki güvenlik önleminden ziyade can kurtarma eylemi birinci sırada olduğu için
Dikkatten inşallah telaş, evet, evet. Dikkatten çok rahat kaçabilecek bir şey.
herkes enkazlara yöneldi. Hiç kimseye işte yaklaşmayın deme şansınız yok. Herkes kendi kulvarında arama kurtarma çalışmalarına katkı sundu. İşte akrabalar olmak üzere, komşular olmak üzere.
Evet.
Biliyorsunuz bu tür şeylerde ilk etapta
Yani bir ambulans gelse kim aklına kötü bir şey getirebilir o anki şokla, o anki...
tabii ki, tabii ki. Ya devletle ilgili güven noktasında sıkıntımız elbette ki yoktur. Bir ihtimal şu an bildiğim kadarıyla dünkü sayı yani 100'ün altına indi çocuklarla ilgili kimliği belirlenemeyen. 1600 civarında kimliği belirlenen çocuğumuz var ve bunların büyük bir bölümü ailelerine teslim edildi kimlik tespitinden sonra. Geri kalan da yani 80 küsür civarında onlar da Aile Bakanlığı'nın uhdesinde koruma altındalar.
Eyvallah.
Umarım erişkinler için de aynı şey söz konusu olur.
Ya inşallah böyle bir şey yoktur. En son düşüneceğimiz şey olsun bu. Ama böyle bir ihtimal de ne yazık ki düşünülüyor. İnsanlar böyle şeyleri de düşünüyorlar yani.
Evet, sevgili izleyicilerimiz, bu deprem bir hakikati daha bizimle buluşturmuş oldu. Canlı çıkarılan her insanımız bizi sevince boğarken, cansız çıkarılan her bedene de gözyaşı döktük. Ama bu ikisinin dışında da biri var ki kaybolan insanlarımız veya erişilemeyen cesetler. Yakınını mezara kendisi defnedenler olduğu gibi kendisi hastanede olduğu için o şansı kaybedenler de oldu. Büyük bir drama şahitlik ettik. Tekrar Cenab-ı Hak'tan böyle bir afeti ülkemize, milletimize, Müslümanlığa ve tüm insanlığa yaşatmamasını diliyor ve dileniyoruz. Evet kıymetli hocam, deprem bölgesi